Ceylanpınar Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'ne bağlı haşere mücadele ekiplerimiz bugün polder ile ana caddelerimizi, Antep Deresi'ni ve çöp alanımızı larva ilacıyla ilaçlayacaklardır. Bu çalışmadan sonra havaların ısınmasıyla birlikte U L V araçlarıyla ilaçlama çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Birlikte haşere ile mücadele çalışmalarımızda ergin mücadelesini hedef alarak halkımızın yaz aylarında rahat bir şekilde damların üzerinde yatmalarını, evlerde rahat bir şekilde oturmalarını e, amaçlamaktayız. Öncelikle e, havaların soğuması e, zamanında e, bahar aylarının e, başlamasından önce e, larva mücadelesi yapıyoruz. Daha sonra ise ergin mücadelesi, yani dediğimiz uçkun mücadelesi yapıyoruz. E, mevsimsel olarak ve sürekli bir şekilde çalışmalarımızı sürdüreceğiz.